Sevgili izleyenler, üniversiteyi kazanan öğrencilerin en önemli gündemlerinden biri barınma. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu yurt başvurularının başladığını açıkladı ve bu yıl kapasitenin de sekiz yüz bine çıktığını söyledi. Yurt başvuruları yirmi sekiz Ağustos'a kadar sürecek.
Bugün itibariyle yurt kapasitemiz sekiz yüz binin üstüne çıkmış bulunuyor. Cumhuriyet tarihinin en yüksek kapasitesi, en kucaklayıcı, en kapsayıcı kapasitesini inşallah yine yeni rakamlarla, yeni rekorlarla egal etmeye devam edeceğiz.
Yükselen kira fiyatları öğrencilerin yurtlara olan ilgisini arttırdı. Yurtların bu yılki kontenjanları da merak edilirken açıklama Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu'ndan geldi.
İnşaatı devam eden, inşaatı bitmiş, hazır yurtlarımız Türkiye'nin illerinde, ilçelerinde bu sezon için tüm hazırlıklarını tamamlıyor. Türkiye'nin gücünün ürünüdür. Nasıl sporda bir devrimden bahsediyorsak, yurt çalışmasında da bir devrimden bahsediyoruz. yüz doksan binlerden sekiz yüz bine çıkarılmış bir kapasiteden bahsediyoruz.
Yurtlara başvuruların da başladığını ve yirmi sekiz Ağustos'a kadar süreceğini kaydeden Bakan Kasapoğlu ailelere seslendi, yurt ücretlerine dair de konuştu.
Tabii ben zaman zaman internette yurt ücretleriyle ilgili bir takım ifadeler görüyorum. Ama e, resmi olarak biz yurt ücretlerini Eylül ayı içerisinde inşallah belirleyeceğiz ve açıklayacağız. Onun haricindeki hiçbir bilgiye itibar etmesinler.
sekiz yüz bin kontenjan açıklanmasının ardından yurtlar da yeni eğitim yılına hazırlanıyor. Yeni yapılan yurtlarda engelli öğrencilere de kolaylıklar sağlanıyor.
Engelli öğrenciler de unutulmadı. Bazı odalar onların kolayca hareket edebilmesi için dizayn edildi. İşte tekerlekli sandalyesiyle bu odada konaklayacak olan engelli öğrenciler kolayca hareket edebilecek. Ayrıca yataklarının hemen başucundaki acil durum çağrı butonu da onlar için hazırlandı.
Bakanlığın bu yıl başlattığı yaz döneminde öğrencilere ücretsiz yurtlarda konaklama imkanı büyük ilgi gördü. Uygulamanın bu yılda süreceğini söyleyen bakan, başka sürprizler de olacak dedi.